Bu da Tunus'ta bir kilise. Bu arada dün bir sinagogu da gördüm. Bu kadar haşmetli ve görsellik açısından büyük değildi de ama yine var yani, onu demek istedim. Hatta burada %10 falan şey varmış, Yahudi varmış. Biraz sonra anlatacağım çocuk anlattı. Şimdi onu da anlatayım size. Şu ileride bir tane Mustafa Kemal Caddesi diye bir cadde var. Onun önünden geçiyorum. Hatta fotoğrafını çektim, şimdi koyarım oraya. Büyük ihtimal gene önünden geçerim. Geçersem de videosunu çekerim. Onun önünden geçiyorum. Çocuk beni böyle bir durdurdu. Bakar mısın falan dedi. Buyur dedim. Dövmeleri çok iyiymiş ya falan. Minimalistik, güzel böyle. Büyük dövme güzel olmuyor falan gibi. Bayağı bir sohbet açtı. Ben tabii kibarlık olsun diye teşekkür ederim falan. Normalde hayatta bu tıfaya gelmem. Hatta genelde de Orta Doğu ülkelerinde direkt def ederim başımdan. Çünkü ya o işin sonu hiçbir zaman iyi bir yere varmaz. Size de söyleyeyim, aklınızda bulunsun. Zaten anlatacağım hikaye de oraya doğru gidiyor. Ve bir an hani insanın nutku mu tutulur ya da bir şey söyleyecek kelime <laughs> bulamaz, bir şeyler olur ya. Tam olarak öyle oldu. Ben mal gibi çocukla konuşmaya devam ettim. Çocuk dedi gel bak dedi, Mustafa Kemal Caddesi var dedi burada. Türk olduğumu söyledim çünkü baştan. Orayı bir görmek ister misin dedi. Ben de tamam dedim, göreyim, şey yapayım. Ben gittim. Çocukla beraber gösterdi. Dedim ben şeye gideceğim. Bir önceki bölümde Medine'ye gittim ya, işte oraya gideceğim. Orayı bir gösterebilir misin dedim. Nereden gitmem lazım? İşte bu kelimeyi de kullanmam gerekiyordu. İşte salak gibi onu da kullandım. Tabii ikinci bir şey verdik, fırsat verdik çocuğun eline. Dur göstereyim sana falan. Oo tamam, çok güzel. Ben dedim geliyor gelmekte olan. Oraya gidesiye kadar en az 80 tane farklı yoldan geçirdi. Hiç alakasız yollara da girmeye başladık. Çünkü GPS'ten bakıyorum aynı zamanda ara ara. Hiç bambaşka bir yere gidiyoruz. Yani dedim bu işin sonu kötü. Net. Aklıma gelen başıma gelecek herhalde dedim. Bir baktım böyle baya baya beni böyle bir ıssız dar alanlara falan sokmaya çalışıyor. Dedim kardeşim kusura bakma. Ben gelemeyeceğim, burası tehlikeli. Yok ya dedi, ben varım yanında. Tam olabilir de kendimi korumak zorundayım sonuç olarak dedim yani. Şu an mantıken <laughs> doğru yolda gitmiyoruz. Dönmek istiyorum ben dedim. Tamam dedi. Ben salmayı denedim. Maalesef salmadı çocuk beni. Benimle beraber gelmeye devam etti. Bak dedi şurayı göstereyim, burayı göstereyim falan filan. Sürekli deniyor. Oyuyor yani. Alttan alttan oymaya çalışıyor beni. Sonra birkaç yeri gördü, birkaç yeri gezdirdi. Baya baya bir saate yakın böyle artık sırılsıklam ter içindeyim. Çocuğa diyorum bak dedim ben yoruldum. Sen de yorulmuşsundur artık <laughs> bırakalım. Yok yok şuraya da gör, yok yok buraya da gör derken beni aldı. Böyle bayağı bir yer gezdirdi. Şak diye böyle bir biranın önüne götürdü. Allah Allah dedim. Bak dedi burası Tunus'un en iyi kafelerinden biri. Ha iyi dedim, çok güzel. Gel dedi bir şeyler içelim. Dedim bu hesabı kitleyecek. Gidecek belli oldu yani. Bir şey alamadı. Bari hesabı kilitleyeyim dedi. Bu arada ne güzelmiş bunlar ya. O kadar iyi denk geldi ki.
Neyse dedim hadi öyle olsun. Ona da problem yok. En fazla dedim bir birasını ya da iki birasını şey yaparız. Tabii her şey orada başlıyor esas. Ben bazı şeye uyanmaya başladım. Şimdi bira içer misin dedi. Yok dedim. Beni sızdırarak işte elimdekileri almaya çalışacak belli. Yok dedim, ben alkol tüketmiyorum. Sigara vereyim, sigara iç dedi. Dedim o sigaranın içerisinde neler saklamıştır o. İşte bir iki fırt çekersin gidersin, zaten sigara tüketmiyorum. Yok ben sigara tüketmiyorum. Ya bir şeyler al, kahve al, kola al. Dedim kahve alayım. Ha burada kahve yok dedi. Ben biliyordum orada kahve olmadığını. O yüzden kahve alın dedim. Burada kahve yok dedi. Kola al bari dedi. İyi dedim hadi kola alayım. Kolanın sonuçta şeyi kapağını kendim açacağım ya. Anda bir sıkıntı olmaz diye düşündüm. Neyse getirdi işte dayı iki tane bira, bir tane kola, bir tane de pipet. İşte esas olarak her şey orada başlıyor. Ben ilk başta kolayı açtım ve saf gibi pipeti içine batırdım. Çocuğa da baktım. Çocuk da beni izliyor. Dedim bunda bir nane var. Ya bu böyle olmaz. Büyük bir ihtimal harcarlar beni burada. Hemen pipeti çıkarttım. Kül tablosunun üzerine bıraktım. Sonra bir baktım çocuğun suratı falan düştü. Hatta ilk başta ben bir şey içmeyeceğim dediğimde de zaten bir anda suratının rengi değişti yani öyle söyleyeyim. Mesela normalde güler yüzlü adam baya baya gülerek anlatıyor her şeyi. Bir anda böyle somurtkan bir adama dönüştü. Ben zaten anladım altında bir art niyet olduğunu çözmüştüm. Gitgide zaten ben de şey olmaya başladı. Neyse pipet hikayesine geri döneyim. Pipeti çıkarttım, koydum. Ben koladan içmeye başladım. Bir miktar içtim ondan da böyle abartmadım. Çocuk baktım bana baya baya bildiğin hikaye anlatıyor. Nerelisin, nereden geldin, evli misin diye sordu. Yok dedim ayrıldım falan. Niye ayrıldın, ne oldu, çocuğun var mıydı? Bilmem. Baktım baya baya hayat hikayeleri anlattırıyor bana. Allah Allah dedim bu baya baya beni kafalamaya çalışıyor. Sonra bir baktım dedim bu iş sıkıntıya doğru gidecek. Ben şey yapayım dedim. Saate baktım ya dedim arkadaşım beni saat 4'te saat kulesinin orada bekliyor. Yarım saat var dedim ben kalkacağım. Kal biraz daha falan filan bilmem ne. Ya dedim ben kalkayım ya hiç beklemeyeyim bak. Sıkıntıya düşmeyelim boşu boşuna. Yok dedi yok bir şey olmaz falan filan. Baktım saate. Lan telefonu bir açtım. Telefon çekmiyor. Her yerde full çeken telefon o girdiğimiz mekanda sıfır. Dedim telefon çekmiyor bak. Biraz aç kapa falan oyna falan filan. Aldım açtım kapadım oynadım. İnan hiçbir şekilde sinyal alamadım. Lavuk beni bildiğin tezgaha getirip telefonun hiç çekmeyeceği bir noktaya götürmüş. Ya belli. Ya beni sarhoş edip ya da verecekleri artık herhangi bir şeyle uyutup dolandırmaya çalışacaklar. Şimdi ben kalkıyorum. Kardeşim 5 dakikaya kalkmak zorundayım kusura bakma dedim. Adamın suratı böyle bembeyaz oldu. Bildiğim bembeyaz değil hatta simsiyah oldu sinirden. Tamam dedi sen şu birayla şeyin kolanın parasını öde gidersin dedi. Dedim ne birası dedim biranı sen kendin öde falan. Yok dedi olmaz. Ya ben seni o kadar gezdirdim bir bira ısmarla artık. Ya dedim seninle uğraşılmaz. Seninle uğraşırsak biz sıkıntıya gireceğiz belli oldu. Dedim en iyisi şunun parasını vereyim gideyim. Ne kadar dedim.
20 dinar dedi. Oha dedim, yani 2 bira bir kola maksimum edebileceği 9 dinar. Ona da tamam dedim. Gideyim ödeyeyim. Yok yok dedi, sen şeye koy. Kül tablasının altına koy, onlar alırlar. Yani belli bu bizi koparmaya çalışıyor. Dedim 20 dinarla biz bunu bitirelim, yoksa sıkıntıya düşecek bu iş. Neyse verdim ben 20 dinarı. Hadi görüşürüz dedim, gidiyorum. Baktım bu sefer de dur dedi, ben sana metroya nasıl gideceğini göstereyim dedi. Pardon metro dedim. Saat Kulesi'ne nasıl gideceğini göstereyim dedi. O saat kulesi de şurası. Bunu göstereyim. Yürüye yürüye oraya kadar geldim. Tam olarak şurası o saat kulesi de. Buna da Big Ben deyip duruyordu. Ha, geçebiliyoruz değil mi? Hı. Polis de geç geç karşıya geç diyor. Neyse o saat kulesi tam olarak şurası. Neyse işte o saat kulesi de şurası. Oraya gideceğim falan filan dedim. Dur dedi, ben seni oraya götüreyim. Dedim gerek yok. O zaman dedi yolu göstereyim. Tamam dedim. Şuradan gideceğim, buradan gideceğim.
Salam.
Yeah, sorry.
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 You take photo? With
No, I take here.
Show me, show me.
Ha, okay. <laughs> Olaylar olaylar ya. Yemin ederim var ya, ben de şans anasını satayım. Polis durdurdu. Ne çektin falan filan dedi. Ben dedim Clock Tower çekmeye çalışıyordum. İnanmadı. Videoyu birkaç defa şey yaptı. Neyse sorun yok. İyi tatiller dedi, geçti. Ya bayağı ama 15 dakika falan yürüdüm. 15 dakika falan konuştuk neredeyse. O dediğim Mustafa Kemal Atatürk şeyine de geldik. Burası. Mustafa Kemal Atatürk'ün gözüküyor mu orası? Dur. Mustafa Kemal Atatürk Caddesi burası. İşte buraya gelmeye <laughs> çalışıyordum. <laughs> Olay anlatırken başıma olay gelmesi. <laughs> Yemin ederim var ya, şanssız mıyım? Bahtsız mıyım anlamadım. Neyse. Nerede kalmıştık ya? Kafam da karıştı iyice. Çocuk işte bu Clock Tower'a buradan gidilir falan filan dedi. Ben tamam dedim, ben kendim giderim, teşekkür ederim dedim. Ardından dedi bir 10 dinar daha ver. Dedim niçin? Dedi yemek yiyeceğim falan filan. Ya dedim 20 dinar verdim, bu zaten fazla. Gerek yok artık bu saatten sonrasına. Yok dedi, olmaz dedi, bir 10 dinar daha ver. Dedim bak teşekkür ederim. Yardım ettin bilmem ne falan filan ki ben istemedim bu arada dedim. Yani bu soygun yani yaptın. Zaten amacı oydu da neyse olmayınca zaten buraya kadar geldi. Ya dedim olmaz. Ya kusura bakma, asla veremem. Bak dedi şey olmaya başladım dedi. Delirtme beni falan filan demeye başladı. Dedim sen beni delirtme bence. Sıkıntı çıkmasın sonra. Baktım hala da şey yapıyor. Bak dedim efendi efendi teşekkür ettim. Sen de yoruldun, ben de yoruldum. Hadi bak yoluna git. Başka türlü bu iş olmaz. Sıkıntı çıkar vallahi dedim. Ya dedi ne alaka falan filan bilmem ne. Baktım böyle şey yapıyor. Ben gider ayak yaptım. Hop hemen bağırdı çağırdı içeri gitti. Ama tahmin ediyorum beni takip etmeye devam etti. Ya da birasını içmeye gitti. Net bilemiyorum ama arkamı sürekli kollayarak devam ettim yoluma. Yani buradan çıkartacağımız sonuç ne biliyorsunuz? Önünüze gelen size selam verebilir, yol kesebilir, bir şeyler söyleyebilir. Orada En akıllıca şeyi bulmak. Çünkü o pipetin içerisinde büyük bir ihtimal bir uyuşturucu ilaç gibi bir şey vardı tahmin ediyorum. Şuraya da gidelim, buraya girmemiştik bak. Büyük ihtimal uyuşturucu bir ilaç vardı. Yani o ilaç beni uyutacaktı ve şey yapacaktı. Ha, dur dur ben buraya girdim. Dün bu götürdüğü yerlerden biri işte bir hane ta orada bir yerde. Hiç gitmek istemiyorum şimdi oraya. Yani bildiğin orada beni uyuşturup paramı maramı artık her şeyimi almaya çalışacaktı diye tahmin ediyorum. Eğer böyle ülkelere, hatta böyle ülkelerde tüm ülkelere, herhangi bir ülkeye gezerken de bunu yaşayabilirsiniz. Özellikle Fransa'da muhteşem bir hırsızlık var. Yani bu tarz bir şey yaşamamanız için kesinlikle önceden önleminizi alın. Paranızı yanınıza taşıyorsanız komando cüzdanı denilen boyuna takılan cüzdanlar var. Onların içinize saklayın bir şekilde. Çantanızı mümkünse şu şekilde üstünüzde taşıyın. Arkanıza takmayın. Arkanıza takmak zorundaysanız da bir şekilde bağlayın, edin. Ayrıca size soru soranlar, işte iltifat edenler, bilmem ne yapanlar olacaktır. Ben bunu söylemekten çekiniyorum ama insanlar maalesef iyi değiller. İyi olmadıkları için siz temkinli davranıp çok fazla cevap vermeyin. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Siz ne kadar taviz verirseniz 3 katını geri istiyorlar. Buna dikkat edin. Hiç farkında olmadan sizi soyarlar. Daha kötüsü de olabilir. Dur şu polis var, şu kapatayım da. O yüzden dikkat edin. Çok fazla şey yapmayın. Kendinizi korumaya bakın. Eşyalarınızı korumaya bakın. Güvende kalmaya devam edin yani. Ya da hiç tatile çıkmayıp bu videoları YouTube'dan izleyin. <laughs> Yok. Siz gezin. Gezmek kadar güzel bir şey yok. Net olarak bunu söyleyebilirim. Ha, son olarak şunu ekleyebilirim. Biraz önce gördünüz ya, polis durdurdu etti falan. Allah'tan videoyu sildirmedi. Bir daha tek baştan çekmek zorunda kalabilirdim çünkü. Polis gördüğünüzde video çekmeyi durdurun bence. Çok fazla dikkat çekmeyin yani o konuda. Yani şöyle söyleyebilirim. Bu tarz ülkelerde herkesi potansiyel ajan zannediyorlar. Halbuki ne alakası var ama işte yani paranoya, yapacak bir şey yok. O yüzden dikkatli olun derim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda paylaşmayı da unutmayın. Eğer takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah, gene polis.